Selamlar arkadaşlar. Bugün support önünde kararmayla Pyke oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
So discreet, if you ask me, I know my and she just jumping on my dick. I know she like it 'cause
Bugün şimdi YouTube'da yayındayım. Kararmalı bir Pyke yapacağım. Hem yayındayız hem de video çıksın. İkisini birden yapalım. Yanımda şimdi Ömer'le Sude var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Zaten Ömer'i tanıyorsunuz. Sude'yi birkaç videodan biliyorsunuzdur. Önceki videolardan. Yeni videolara gelemedi. Kral çok müsait, çok meşgul bu aralar. <laughs>
Öyle kanka bir tık.
Kral sen niye birden ciddileştin?
Hayır, ciddileşmek değil, neyden biliyor musun? Annem arkadan bir şey istiyor falan.
Ha.
10 numara ortam var şu an, cevap veremiyorum.
Gençler şimdi kararma amacı ne biliyor musunuz? Şimdi adamlar ben sürekli öne gireceğim için kalkan gerekiyor. Yani kararma bunu tam sağlayacak. Siz de like ve yorum atmayı unutmayın. Günlük videolar devam ediyor. İzlenmeler acayip düşmüş, like'lar falan. Düzeltiriz Allah'ın izniyle.
Bizde kaldığın 10 gün bayağı düşmüş.
Aynen aynen. Ömer'lerin internet yüzünden.
Evet arkadaşlar, 05 upload alıyorum.
Ya şu arkadaş Nekton'u banlayın ya. Ya chat ya moderatör yok mu?
İyi misin?
Gelin lan buraya. Arkadaşlar görüntü çok iyi olmayabilir. Gel kanka.
Kanka iki olsaydı.
Ya kanka. Dur ya reportla ya.
Vurdum. Cihat.
<laughs> Aa buradaki totemleri yok. Aa 2 level olunca Lux alıyoruz tamam mı canım?
Tamam.
Bak şimdi. Hatta dur senin için Lucian'ı çekeyim. Sıçratmazsa ölür. E mi yükseltmiş gerçekten?
Abi selamımızı.
Oy. Oğlum ne kadar güzel çekiyorum ya. Maşallah kardeş. Ya abi işte benim kızım ya. Helal olsun. Güzel arkadaşlar. De kararmayı alırsak fevkalade geçecek.
Bunu da keseriz Cihat. Bitkinim de var.
Tamam ciğerim bekle. E flash yaparım. Neyi göreyim? Yok ben görmem.
Gerçi yetişemezsin.
Yok lane'imden çıkmam. <laughs> Lane'imden çıkmam kardeşim ben. Bak E tahmini yaparsam. Uf, E tahmini lanet olsun. Çektim çektim çektim.
Bana mı?
Hayır hayır. Gel gel.
Abi
Yılan. Tamam. Aa ölmedi. Aferin be. Nice. Bakın arkadaşlar sağa doğru doşlayacak ya da sola. Sağa doğru doşlayacak diyorum, sola atıyorum ya. Aga sinirlendim ne lan be. Jerasus böyle kardeş. Bakın şu Q'yu yemeyelim. Bak senin için getirdim. Al onu şimdi.
O güzel Exhaust. Çok iyisin sen.
Of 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 of.
Helal helal.
Of.
Exhaust atmasa ölüyordum bu arada. Helal kızıma. Bir base atalım.
Gitme gitme.
Dur bak senin için bir E tahmini yapacağım, ondan sonra gideceğim.
Cihat ama
Aa olmadı. Abi adamlar çok kötü ya. O yüzden. O yüzden yani. Ne acındırdım ya. Tavayı bükeceğim şimdi. Gel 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 gel. Güzel. Gayet iyi.
Kral bir sattı.
yalnız hiçbir şey yapamam.
Aa, helal.
Gel dive'larız.
Estağfurullah kanka, yok yok buradayım. Çok teşekkür ederim Yunus abim. Seviyorum seni. Gel gel buraya gel. Of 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 ne güzel oynuyorum ya.
Olaf geldi, ben öldüm.
Buraya atlayacaksın kanka yani o kadar da değil. Birazcık tanklayabilirseydiniz. Bakın. Uf oğlum ne güzel oynuyorum ya.
Üf.
Arkadaşlar ne güzel oynuyorum ya. Abi oy oy yapın. Ya Yunus abi yayın yapıyor ya. Muhabbet yayını şey yayını falan.
Gözün güzelliği peki.
Gel gel gel. Al sana getirdim. Helal. Maşallah ya. Orayı itelim. Bak hatta dur seni. Ay. Çok kötü oynadım ya.
Kötü oyuncusun. Bak yine yakalandım.
E sen öldün. Oy. Android izlemenin faydaları mı yoksa dur.
Ah be.
Kestim de. Tamam bu beni kesemez. Ben keseceğim bu çocuğu.
Flash'ım vardı ya.
Ha, lanet girsin sana. Aptal gibi girdi ya. <laughs> Tipe bak. Kestim bunu bu arada. Lanet girsin ya. Bok gibi attım.
Kaçtın ya. Kaçtın çok.
Kaçtın mı? Sen çok yanlış anlamışsın ya. Hayır. Kestim ya ben bunu.
Cihat gel.
Gelirse eğer.
Geldim ben de.
Ya görüş skoruna bak. Bir benimki iki. Kötü, kötü oyuncuyla oynayınca bulaşıyor galiba. <laughs> Dur abi bakalım var mı?
Gir gir gir.
Oğlum ne kadar güzel oynuyorum ya. Güzel.
Aldım Cihat aldım.
Niye çaldın ki kilimi?
Öyle. <laughs> Kötü oyuncu olunca çalıyorsun istediğin.
<laughs> Güzel. <laughs> Bir ara Suudi'ye kışkırtma yapacağım videoda.
Yapamadım.
Ben kıyamadığım için
Direkt oyundan
Hayır ben
yapamamıştım o zaman.
çıktı ya.
Yapamadığımdan değil yani. Oyna sen. Of iyi ki ultiyle almadım, ben aldım kill.
Cihat.
Ay. Nasıl da kaçırdım. Uy, güzel. Sana lolcu Selen diyor abim.
<laughs>
Ayıp oluyor bak. Kardeşim kendisi üniversite yani ne lolcu Selen. Ya bak abi çok iyi oynuyorum ya. Oo, sen çaldın kilimi.
Vurabildim, vurdum Cihat. Körler savaşı. <laughs>
Geriden mi geliyor? Ben bilerek Q basmadım çocuğa ya. Bir tane Efe var, o benim sıkı takipçim ya. O reis her şey her şey.
Geldi, yayındaydı ya.
Her şeyde var ya. Seviyorum o çocuğu ya. Harbiden. Kaç izleniyor ki? 54 mü? Güzel. Çok güzel. Pyke görünce tabii. Sana lanet olsun Gnar. Gayet iyi. Ya fullerim dedim belki kalkan malkan gelir, o yüzden ulti attım da.
Kötü oyuncu.
Sude üniversiteye gidiyor.
Z size doğru geliyor.
Boşuna geliyor gördüm. Bana
Sude ne okuyorsun sen?
elektronörofizyoloji.
Elektronik ne?
<laughs> Fizyoloji.
<laughs> Elektrofizyoloji.
Nörofizyoloji.
Kanka sadece sen okuyorsun galiba bölümü.
Sağlık kanka.
<laughs> Sağlık.
Aa, ben mühendislik falan sandım.
Oha.
Şey güzel. Chat'e bakıyorum arkadaşlar, görüyorum şu an sizi. Azat. Kel olan mı falan. Oğlum niye kel diyorsunuz lan Yunus abi? Abi sen ünlüsün ama sen ünlüsün. Yok oğlum ne ünlü ama.
Hala neden kararıma giriyorsun söyler misin demişler.
Arkadaşlar kararmayı şu an deniyorum.
Abi help.
Videoya çıkacak yarın. Zaten adamlar FF verdi.
Aa.
<laughs> 18. Oğlum 61 var mı? 61 selam Trabzon'a. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ben sizi beğenmeyi unutmayın. Böyle bir eğlenceli bir video oldu bence. Hani çok kararmaylı bir şey olmadı ama kendinize iyi bakın. Bay bay.